Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak o benim milletimin yıldızıdır parlayacak o benimdir o benim milletimindir ancak çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal kahraman ırkıma bir gül ne bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal hakkıdır Hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, ben de mi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmış çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma nasıl böyle bir imanı boğar Medeniyet dediğin tek kişi kalmış canavar Arkadaş yurdumu alçakları uğratma sakın Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın Kim bilir belki yarın belki yarından da yakın Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehid oğlusun, inciltme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatan uğruna olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak, toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek beni vatanımdan dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli, Değmesin mabedimin göğsüne namahremeli, Bu ezanlar ki şehadetin, dinin temeli, Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli, O zaman vecdile bin secde eder varsa taşım, Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım, fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naaşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal, olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır, hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.